Bu sene tamam böyle olsun da bu sene bir
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Parayı garantiler
<clears throat> Biraz hasta gibiyim ama sizin için bugün bir video çekiyorum tekrardan.
zaten yani bir maddi Bir dairem oldu olmadı, neyse yani para biraz cebimizde olsa güzel olur.
Bu ikinci videom ve o çektiğim video sabahtı. Bu ise öğlen geçti şimdi.
Güzel.
Lina'yı arayacağım ve ona bir şeyler söyleyeceğim.
O gelip
Evde
bir işe gittiği
eşim Daniel, çocuklar Melisa ve Nisa bir şeyler yapıyor herhalde.
kolay.
Neyse onları boş verelim. Biz Lina'nın evine gideceğiz. Bu arada benim yardımcım da var.
Hayatı artar.
Lina'nın eşi. Yani Alex.
Kemerleri de Antalya'da,
Alex'le çok iyi arkadaşız.
Antalya'da
Lina ile de olsun.
Evet.
Yine de bir şeyler yapacağız. O zaman ilk önce aramalıyız arkadaşlar. Allah. Bu arada arkadaşlar ben yanıma bir iki tane kamera almalıydım. Ama sadece bir tane aldım. Çünkü telefondan çekeceğim ben. Telefonum da var ya sonuçta yanında. Ay ne heyecanlı. Alo? Alo? Ne oldu?
Doğrudur doğru.
Lina, ben bugün boşum da size geleyim mi?
Bir bana kadar da orta sınıflar var ya.
Olur Lisa. Çok iyi olur. Alex de yoktu evde.
Hakikaten.
Tamam tatlım, geleceğim. Ay Lina, evi süpürüyorlar herhalde de. Ben bir şunlara bir bakayım.
Güzel
Tamam, 2 dakikaya arayırım.
Normal.
Ne? 2 dakikaya ara ara.
Çocukların falan
Çocuklar bozdu da. Tamam. Çocukları kreşe göndereceksin değil mi?
Ben de
Evet gidiyorlar şimdi. Tamam. Hadi görüşürüz.
o
Görüşürüz. Çıkarken aramayı unutma. Bir kahve falan yapayım. Tamam. Hadi bye. Bye.
Ayırken o kadar ayırken
Ay arkadaşlar ben bir en iyisi bakayım.
Ona göre başka hayat var. Keserse kessin orada problem değil.
Ay ne yapıyorsunuz? Hiç.
Ama abi çok şeye gerek yok yani.
Allah.
Bütün dolgunlar kesebiliriz.
Neyse.
Emek daha iyi.
Gelin o zaman biz de gidelim. Şey bittiğine göre.
Olacak ya ona artık müsaade etmeden
Ay bekle, kapı kapanmadı. 2 dakika bekleyin ya. Şu kapının şurasına üstüne bir şey yapışmıştı. Onu almalıyım.
Arkadaşlar aldım. Çocuklar bant yapıştırmış. Telefonumu unutmayayım. Şimdi bunu saklamalıyım. Olsun ya. Derim ki buradan çekime gideceğim de derim. Olur. Buradan çekime gideceğim de o yüzden şey oldu derim. Tamam, anlaştık, hadi gidelim. Arkadaşlar geldim. Biraz sessiz olalım da evde var mıymış yok muymuş, bir şeyler almaya gitmiş mi arayalım. Alo? Alo, ne oldu Lisa? Ben geldim. Ay pardon, çıktım da. He tamam. Ben de yiyecek bir şeyler almaya gittim. Mesela simit, poğaça gibi. Yoksa da direkt geri döneceğim zaten. He, nereye? Mira'ya ya, çok uzak. He tamam. Alex açar mı kapıyı? Alex geldi de işe gidecekmiş sonra. He neyse. Neyse. Hadi bakalım sen bir gel de ben Alex'e açtırayım en iyisi kapıyı. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay arkadaşlar. Alex'e kapıyı açtıracağım. Ya arkadaş sen de neden açmıyorsun ya? Neyse. Ya üst üste basıp basıp durma ya Alisa. Heh şükür açtın. 2 saat kapıda ağaç oldum. Tamam ya. Gel şöyle içeri. Ay. Hoş geldin. Hoş bulduk. Plana hazır mısın? Hazırım hazırım. Bir tane kamerayı nereye saklasak? Kamerayı girişe saklayalım bence. Girişte de boş yer yok ki. Koltuğu çekebilir miyiz? Koltuğun arkasına mı saklayalım diyorsun? En çok nerede duruyor? Genellikle mutfakta oturuyor, kahve falan hazırlıyor ya. O yüzden mutfağı çeken bir yer olsun bence. Bak şurası mutfağı iyi çekiyor. Şöyle. Yok.
Önünü de kapatmalıyız. Şöyle sadece ucu gözükmeli. Tamam. Çekiyorum bakayım. Aa evet, güzel çekiyor. Hadi gel. Telefon bende duracak. Ben telefondan çekeceğim. Tamam, ben de hiç belli etmeyeyim en iyisi. Onu bekleyeyim. Ben hemen şuradayım. Ay hiç belli etmemeliyiz. Oy korkuyorum biraz ya, olsun. Bir şuna bir buna, neyse. Koltuklar da rahat ya. Bakalım geldi mi? Ay geldim Lina. Heh. Merhaba. Ne oldu Lina? Şey gelmedi mi Lisa? Geldi geldi, içeride oturuyor. Ben de çıkacağım. Tamam. Lina hoş geldin. Hoş bulduk canım. Ne yapıyorsun? İyi işte, video fikri arıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ben de oturuyorum öyle. Ne yapıyor ya benziyorum sence? Bence bir dakika ya. O saçında böcek mi var? Ay pardon, saçında bir şeyler dolaşıyor. Git bir tuvalete bak. Ne? Saçımda bir şeyler dolaşmasından nefret ederim. Aa, aynı ben. Ben en iyisi. Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Ay neredeyse belli ediyordum ya. Huhu merhaba. Allah. Geçmiş mi? Geçmiş geçmiş. Tamam. Ne haber? İyi işte. Senin çocuklar kreşe artık yatılı mı gidiyor? Evet. Bir de buzdolabına bakayım. Limonata ister misin? Olur. Olur. Heh, tamam. Su doldurdum bu arada. İçme suyumuş ya. Evet evet.
Mis gibi içme suyu. Al. Teşekkürler. Oh, mis gibi tek yudumda içtim. Ay, iki yudumda içtim. Boğazımda kalmasın diye. Suyu tutalım da bari şey olmasın. Evet ya. Neyse. Saate bakayım. Ay, açılırken de şarkı koydum ya. Neyse. Tamam. O zaman ben bir tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar ne heyecanlı ne heyecanlı. Şimdi ne yapabilirim? Ya bu Lina'nın evi de çok garip bir şey ya. Hiç saklanacak yer yok. Şuna bak. Üf. Buzdolabını biraz çekmeliyim arkadaşlar. Yardım edin. Arkadaşlar ben şu anda dolabın arkasına saklandım. Çektim de telefonla yandan beni çekiyorum ama göremeyebilirsiniz. Oh, geldim. Lisa. Lisa? Aa, evine mi gitti ya bu kız? Bu sanki biraz ileri çekilmiş ama. Alisa'nın telefonu burada. Aa, neden ki? Şu yastığın üzerine koyayım bari. Yoksa bir şey mi oldu? Aa, saçmalama ya. Lina ne olacak ki koskoca kız kadına? Arkadaşlar ben buradayım. Abi ses mi geldi? Yok ya. Lisa gittiyse kim olacak ki? Bir bakıyorum. Yok, cidden yok. Evin arkasında mı? Yok. Oyuncak şeyinin içinde de yok. Oyuncakların arkasında da.
Allah Allah. Şu masanın dolabın arkasında mı? Olamaz. Bir ses geldi herhalde. Olsun ya. Sen hala gitmedin mi? Yok. İş telefonlarımı unutmuşum da. O yüzden geldim. Tamam. Aa, cebimdeymiş. Onu fark ettim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Lisa'yı gördün mü? Yo. Nerede ki? Ben de bir bakayım. Lisa. Neredesin Lisa? Buzdolabının arkasındayım. Tamamdır Lisa. Yok. Tamam. Hadi sen çık. Görüşürüz canım. Görüşürüz. Aa. Bu kız nerede ya? Üst katları bile dolaştım, yok. Neyse. Bugünlük salonda yatayım. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben bunu? Neyse çıkayım. Ay çıktım. Ay bu aynı yerinde kalsın. Uyuyor. Yok şeyde. Cıngırtısı bir şey. Ay çok cıngırtılıymış. Ben şöyle bir saklanayım da. Ay bu kadar yeter bence. Aa, kim geldi ya? Komşu mu acaba? Kim o? Aa, hiç kimse yok. Neyse. Hayaldi. Rüyaydı herhalde. Aa, bu rüya değil ya. Cidden hiç kimse yok. Ya kim bu? Komşu da yok ki. Mahalle çocuğu mu? Yo. Hiçbir çocuk koşturup gezmiyor. Neyse bu kadar yeter. Neyse ben uykuma devam edeyim.
Bekliyorum. Duru.